O cadı annemin düşeceğini ve bu yüzden çok acı çekeceğini söyledi. Ve biz her zamanki gibi ona öylece baktık.
Ne yapabiliriz ki?
Sizi hiç bilmem ama ben ektiğini biçersin lafına inanırım. Ne ekersen onu biçersin.
Ne demek istiyorsun?
Ne demek istediğimi yakında anlayacaksın. Çok yakında. Ay hey hey hey. Ne oldu sana? Kardeşim yere mi düşmüş?
Beni sen düşürdün.
Aa, bir şey gerçekten söylemekle ima etmek arasındaki farkı biliyorsun. Demek ki öyle mi? Ha, hey hey hey, burkuldu mu? Dursana bir bakayım, masaj yapayım sana.
Hayır, hayır, bırak beni.
Aa, şimdi nasıl?
Canım acıyor, bırakır mısın?
Daha iyi misin? Nasıl? Ya peki şimdi?
Ah, ah.
Daha iyisin, öyle değil mi? Dur, biraz daha dur.
Ay aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ay, ay ölüyorum. Ah, ah. Roha. Roha lütfen dönmeme yardım et. Hareket edemiyorum. Çok acı çekiyorum lütfen. Lütfen. Ah.
Tanrım.
Aman. Ah.
Bütün gün onun zırvalıklarını dinlediğim yetmiyormuş gibi şimdi de ona ben mi yardım edeceğim? Gecenin köründe uykumu bana zehir ediyor.
Ah. Ah.
Huzur içinde uyumak varken neden kalkayım ki ha?
Zoha. Zoha lütfen yardım et. Yardım et bana. Ben acı, ben acı içinde. Ben acı içinde kıvranırken keyif alıyorsun değil mi? Lütfen yardım et. Acıdan ölüyorum. Allah cezanı versin Haya.
Bütün gün çalışıyorum ama geceler dinlenmek ve huzurla uyumak için varlar. Uykum için her şeyi feda edebilirim. Ama hiçbir şey için uykumu feda etmem.
Beni dinleyin. Herhangi biriniz. Lütfen yardım edin. Ölüyorum. Allah'ım, Allah'ım. Merhamet et Allah'ım lütfen. Ölüyorum. Ah, lütfen Allah'ım. Ölüyorum. Ah, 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 ah Allah'ım.
Allah senin hep yüzünü güldürsün. Hayatın mutlulukla dolsun. Hiçbir zaman üzülme. Her zaman mutlu ol çocuğum. Her zaman mutlu ol.
Prensesin bugün çok güzel bir rüya görmüş sanki, mutlusun.
Hayır baba. Bu gece uyumadım bile. Nasıl rüya görebilirim ki?
Ama yüzündeki gülümsemeye bakılırsa rüyanda cenneti görmüş olmalısın. Öyle değil mi kızım?
Sana doğru söylüyorum. Hiç uyumadım.
Aa, tamam tamam, şimdi anladım. Kesin rüyanda perilere bir şey söyledin ve uyku perisi de sana kızdı, öyle değil mi? Ha?
Uyku perisi gelmedi. Aslında dün gece mutluluk perisi geldi. Ve bana en büyük mutluluğu verdi.
Öyle mi? Peki kızımın yaşadığı en büyük mutluluğun ne olduğunu duymama izin var mı?
Annem dün gece çok acı çekiyordu. Kendi başına dönemiyordu. Acıdan inliyordu. Roha ve Zoha'yı çağırıp durdu ama derin bir uykuda oldukları için kalkmadılar.
Aman Allah'ım. Sonra?
Sonra annemin acı çekmesine dayanamadım. Yanına gittim ve onun dönmesine yardım ettim. Ayaklarına masaj yaptım.
Çok güzel bir şey yapmışsın prensesim. Eminim annen senin yardım ettiğini gördüğü için çok mutlu olmuştur.
Hayır, ondan sonra derin bir uykuya daldı. Ama baba, annem benim için çok dua etti. Mutluluk yüzünden uyuyamadım. Uzun zamandır böyle mutlu olmamıştım.
Eğer Kutsiye seni görmüş olsaydı, senin için dua etmek yerine beddua ederdi. Ama keşke seni görebilseydi kızım. Böylece sevgili kızlarının annelerinin acı çekmelerine nasıl göz yumduklarını da görmüş olurdu.
İtiraf etmeliyim. Çok zekisin.
Öyle mi? Şimdi nereden çıktı? Niye böyle söylüyorsun?
Dün annem acı çekerken uyanık olmana rağmen ona yardım etmedin ve umursamadın.
Bana baksana. Ben bu evde sadece geceleri huzur içinde uyuyabiliyorum. Annemin acı çekmesi yüzünden uykumu feda edersem eğer nasıl huzur içinde uyurum?
O senin de annen. Annen için sadece bir gece uykunu feda edemez misin Zoha?
Bunu kimse için yapmam.
Kalbinde annen için en ufak bir şefkat duygusu yok mu senin?
Böyle bir duygusal manipülasyon benim üzerimde işe yaramaz canım. Ve evet, bana tavsiye vermeye sakın kalkma.
Neden? Tavsiyeye karşı alerjin mi var?
Evet, var ve bu çok şiddetli bir alerji türü. Sana bir tavsiyem var. Kendini Zoha Anvar'dan uzak tutsan iyi edersin.
Hmm, evet. İlaç kutusunun üstünde de belirtildiği gibi çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklayın.
Söylesene ama sakın yalan söyleme. Uyandığımı ama annemle ilgilenmediğimi ve öylece umursamadan uyuduğumu sen nasıl gördün peki? Söylesene.
<laughs> Dün gece bir ara uykumdan uyandım. O esnada senin uyanık olduğunu da gördüm.
Aa, vay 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 vay. Çok özverili ve duyarlı bir kızsın sen.
Beni övüyor musun? Yoksa benimle alay mı ediyorsun?
Övülecek herhangi bir şey yapmadığına göre seninle alay ediyorum. Bunu anlayamıyor musun?
Bu sataşmanın bir sebebi olmalı.
Zoha Anvar sebepsiz yere hiçbir şey yapmaz. Hadi şimdi bana kahvaltı hazırla, çok açım.
Al bakalım.
Bana yumurta pişir.